Buyurun.
Sen de gelsene sevgilim.
Aa şey, iş, işim var, gelemeyeceğim.
Ne işin var?
Ya öyle işlerim var.
Tamam. Ya değişiklik olur diye söyledim zaten.
Tamam da işim var işte.
Tamam, ısrar etmedim.
Tamam Melis, o zaman ısrar etme.
Konuşuruz o zaman sonra.
Tamam, konuşuruz. Şişt, bana bak. Şimdi içeriye giriyorsun ve her şeyi unutuyorsun, tamam mı? Gülümsemeni istiyorum. Çünkü sen üzgün olunca ben de üzgün oluyorum. Okey.
Tamam canım.
Hadi. Hadi iyi eğlenceler.
Efendim hocam.
Zeynep'ciğim neredesiniz?
Ee, Toledo'ya geldik. A V M var ya.
Ha tamam. Ee, ben bir uğrayacağım da bir beş dakika. O yüzden aradım. Oralardasınız daha değil mi?
Yani bilmem, herhalde daha buradayızdır.
Tamam, arkadaşların gitse bile sen beni bekle, tamam mı?
Tamam hocam, görüşürüz.
Ben duygusuz bir insan değilim. Yani oh keyfine bakıyor, kıyafet falan deniyor diye düşünme sakın. Sadece senin kafan dağılsın diye getirmek istedim. Yoksa daha sonra da gelip bakabilirdim.
Biliyorum.
O zaman başka bir şey yapıyoruz. Başka mağazaya gideceğiz, tamam mı? Eğleneceksin, göreceksin.
Sen giyindin mi?
Evet sen?
Ben de giydim. Hazır mısın?
Yani sanki.
O zaman üç deyince çıkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
<laughs> Ya. Ne kadar zormuş bunu giymek ya.
Dırırırın. Bence de ha. Çok güzel olmuşsun.
Sen de. Ya yürüyemiyorum ben.
<laughs> Ben de.
Bu olur bence. Bak şöyle yapacağız. Dur bir dakika. Benim tokam var, onu tutturayım. Ha?
Olur, tamam.
Ha. Bekle. Dön bana. Tamam.
Nasıl oldu?
Bence çok güzel oldu.
Ben sana ne dedim? Çok eğleneceksin demedim mi?
Doğru dedin.
Yine ne oldu?
Yok bir şey ya. Sen acıktın mı?
Hayır.
Ben çok acıktım. Hadi bir şeyler yiyelim.
Tamam, peki.
Merhaba. Nasıl gidiyor Melis'le? Ne oldu? Sıkıldın iki günde değil mi kızdan?
Sana ne?
Ne?
Sana ne?
Güzel Melis, tatlı Melis.
Efendim?
Aa, merhaba Cihan Bey, Aydan ben.
Ee, arabanıza çarpmıştım hatırladıysanız.
Aa, merhaba, merhaba. Hatırladım tabii ki.
Ee, ben bir iki yerle konuştum. Eğer yarın müsaitseniz arabanızı götürebiliriz.
Hem tanıdık olduğu için uygun bir fiyatta aldım ben.
Hayır, hiç gerek yok.
Aa, olmaz ama ben ısrar ediyorum. Hem benim hatam. Kimseye de borçlu kalmayı sevmem.
Peki tamam ama yarın bir daha konuşalım olur mu? Şimdi çok müsait bir yerde değilim.
Tamam ama yarın arıyorum o zaman.
Tamam, anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.